Saydım be saydım. Niye silmişler şunları? Sesim kısıldı. Televizyona mı çıkacakmış?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber. Fatih'in Yavuz'u asil kanından, yurdunu çok sever kendi canından. Fatih'in Yavuz'u asil kanından, kaçırır düşmanı er meydanından. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber.
Eda iklim, o benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun resimle eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak koca bir şehir kadar.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on
Ünye Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak böyle bir program yapmış olmaktan dolayı gururluyuz, onurluyuz. Öğrencilerimizle birlikte gerçekten çok çalıştık ve ortaya çok güzel bir program çıkardık. Ve bütün okul tarafından coşkuyla izlendi, alkışlandı. Ardından e, bahçeye çıktık, şenlikler yaptık, halat çekme yarışmaları yaptık, yumurta yarışması yaptık, çuval yarışması yaptık, mangala ve satranç yarışmalarımızla programımızı taçlandırdık. Öğrencilerimiz hem e, Fethin yıl dönümünü kutladılar, Geçmişimizi yad ettik hem de dışarıda enerjilerini atmış oldular. Bu yüzden programımızı yaptığımız için gururluyuz. Öğrencilerimize çok güzel bir çalışma yaptık. Öğrencilerime teşekkür ediyorum. İdareye çok teşekkür ediyorum. Ülke hocama çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. İstanbul'un fethi demek e, sadece bir şehrin fethi değildir aslında. E, bütün dünyaya Türk milletinin nasıl bir değer taşıdığını, neler yapabileceğini gösterdiğimizin bir belgesidir. Ve bunu öğrencilerimizle beraber hissettik, hissettirdiğimizi de düşünüyoruz. Ve bu programı anmış, anmış olarak da e, bütün öğrencilerimize de anlatmış oluyoruz. Geçmişimize vefa borcumuzu da yerine getirmiş olduğumuzu düşünüyorum.
Bugün beş yüz yetmişinci yılını kutladığımız şanlı tarihimiz açısından büyük önem arz eden Fatih'in torunları olarak birkaç gün öncesinden başlatmış olduğumuz ve bugün ivedilikle sü- sürdürdüğümüz çalışmanın sonuna geldik ve ortaya güzel bir program çıktı. Bu programın güzelliğini e, ortaya konulan tepkiden, bize olan ilgiden fark ettik ve başta tarih öğretmenimiz Nuriye hocamız olmak üzere emeği geçen tüm herkese buradan şükranlarımı sunuyorum. Arif Nihat'ın da bahsettiği gibi Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu cümleyi duyduğumuzda aslında her birimiz aynı şeyi hissediyoruz, aynı titreme yaşıyoruz. Ve Fatih'in İstanbul'u fethettiği aynı yaşta olmanın verdiği gururla, şuurla bugün güzel bir program gerçekleştirdik. Gayet onurluyuz, gururluyuz.
Bu kadar çalışmanın sonucunda çıkardığımız bir program oldu. Ve insanlar bizi coşkuyla seyretti. Bütün öğrenciler coştu yani. Bütün çalışmalarımızın sonucunda böyle güzel bir başarı elde etmek güzel bir şeydi. Gurur hissettim. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın dediği şey de biz Fatih'i örnek almaya çalışarak gurur içinde ve Fatih'in bizim yaşımızda başardığı şeyleri okuyarak, öğrenerek bu programı hazırlamaya çalıştık. Bu programda büyük emeklerimiz oldu. Çok çalıştık, çok çabaladık. Bütün öğrencilerimizin gururla ve onların iştiyakla coştuğu bir programdı.
Yani birkaç gün kalmayana kadar dağıtıyorduk.